Gelmişken Tesla bakalım.
Telefonda uygulama olması lazım.
Çok güzel.
Biraz ya biraz vahşi olma. Var ya. Bana bak. Yengene direkt yenge ben bundan istiyorum. Vallahi inan ki olur. Yengen affetmez.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunun cam tavan açılmıyor, ben bunu alamam. Tavan açılmıyorsa almam.
Ha, gelmişken bir Tesla'ya bakalım nasıl açılıyor. Allah'ım. Vay. Oo. Yani almışken bunu almak lazım bence. Çok güzel. Yani almasak da şöyle bakmak bedava arkadaşlar. Şöyle arka koltukları da göstereyim. Gerçekten bayıldım ben buna.